Bir yemek yapıyorlar.
O kıza diyor taş ver diyor, taş yer diyor. Hiç yemek
Irmak sadece o anlıkmış.
Ama yabaniler.
Babaları öyle.
Öyle de yani insanın çocuklarla oynamaz mı?
Babaları öyle.
Tek
Enteresan geliyor. Nereye gideceklermiş?
Zaten yoklar.
Aa, neredeler?
Bilmiyorum. Bir şeyler anlattı ama çok fazla dinleyemedim.
Haber veriyor mu?
Hı. Evet, başlıyoruz.
Yeşim Hanım ne diyor dedi?
Akşamları mı dedi veyahut da bir şeyler anlattı vallahi anlamadım.
Arkadaşlar Brawl Stars seviyor musunuz bilmem.
Dedim Ebru'ya yoktum, Yeşim Hanımlar yoktu dedi.
Evet, karakterlerim bunlar.
Şimdi geldiler dedi. Şimdi geldiler dedi de. Çocuk diyor çok şey diyor. Çok tatlı diyor. Elimde de büyüdü.
Böyle. Arkadaşlar Spike'ım var. Spike'ın bir kostümü var. Maske Spike.
Ben o kadının çocuklarını sevemedim.
Çok iyi. Sonra bir Surge'ü çıkardım.
Ben o kadını da sevemiyorum.
Hiç para yatırmadım. Surge gerçek.
Tamam, kibar kadın, hoş kadın da.
Kocasını da sevemedim.
Burada arkadaşım Bora var.
Kibar kadın kibar işte.
Kibarlığını da dışarıda gördüğün gibi
Çok iyi bir arkadaşım.
Hiç de dediğin gibi dışarıda
Çok para yatırdı
Hep
gördüğün kadar.
oyuna. Çok havalı ve çok iyi
dışarıdalar bir daha.
Evde işi gücü yok.
karakterleri. Her şeyi var arkadaşımın.
Çocukları bırakıyor, gidiyor hastaneye.
Evet.
Albay Rap.
Hastanede oturuyor,
Yani
Evet.
gazetesini okuyor, ediyor.
O nasıl biliyorsun?
düşünebileceğiniz çok şey.
Sonra market
Ama şu oyuna son
Azra zamanında
alışverişe gidiyor.
gelenleri biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
öyleydi. Şimdi hala öyle mi?
Evet. Birini Azra'ya bırakıyor, birini çevreye bırakıyor.
Şunlar gelmişti. Bu yok arkadaşlar.
Ebru da oturuyor. Ay Ebru değil,
Oturuyor. Gülpembe'de.
Bu yok.
Gülpembe'de oturuyor. Ondan sonra geliyor market
Bu karakter yeni çıktı.
Market alışverişini yapıyor.
alışverişi yapıyor. Haldır haldır
Evet.
Yorumlara lütfen yazın.
taşıyor, haldır haldır
Bu
Evet.
taşıyor.
karakteri seviyor musunuz?
Sonra giriyor, çıkıyor, giriyor,
Sevmiyor musunuz?
Çalışmıyor.
Bence güzel bir karakter.
çalışmıyor. Onların da kocaları.
Şimdi arkadaşlar diyelim.
Kocası iyi.
Bu Horoz Marco arkadaşımın şeyi.
İyi de bankacı anam işte yani.
Bu da Burak, Bora Burak'ların şeyi.
Senin ablanlar da karı koca bankacı Fatoş.
O da onun genellikle
Çalışmıyor da ben şeyi de anlamıyorum.
Ben onu da anlamıyorum.
ikisi kuzenler.
Senin ablan da karı koca bankacı.
İkisinin hesabı aynı.
Gülpembe'de oturuyor, zaman geçiriyor.
Bu arkadaşım Burak son dakikada Belle'yi çıkardı.
Gitti ya başka bir yerlere. O da yabani bakmazsan.
Son probesi nasılsa bitirmiş hepsini.
Yani niye Gülpembe'lerde evinde kadın var?
Çok oynamıştır.
Senin işin var.
Şimdi Frosty'ye geliyorum.
Orada oturacaksın, zaman geçireceksin.
Frosty Bora, yani şu Bora.
Sonra market alışverişi.
Nereye gitsin?
Şu Bora'nın
Yabani.
Nereye gitsinler de?
iki hesabı var. İkinci hesabı da bu.
O da yabani yani.
Hı hı, hadi yataklarımızı yap.
Edgar'ı falan var. Bunlar zaten beleş falan çoğu.
Değil mi?
Ha, hadi.
Max'le Mr. Peace var. Onlar iyi benim için.
Biz şurada karşıda yaparız Irmak'la.
Güzel.
Hadi.
Şimdi arkadaşım
Kaldırıp
Şeyde koyun koyuna
Irmak.
sağ sonuçta yani.
girsin. Öyküyle şeyde
Arkadaşım Irmak'ın Gale'i var.
Bak yani büyür yani yatağın sonuçta.
Gale çok iyi bana göre.
Şey, şeyde koyun koyuna girsin.
Yani böyle bir kupada çıkarması. Arkadaşım iyi hesabı.
Yani onlar uyumazlar ki, onlar masada da kalırlar yani öyle.
Bu da bir oyunda arkadaşım oldu. Çok iyi.
Olduğu yerde kalırlar yani.
Hesabı kötü biliyorum ama adam pro.
Kalırlar. Bak dolanıyorlar sitenin içinde.
Neyse temizlendi ya benim.
Çok iyi. Bunu göstermiştim. Bu da Irmak'ın ikinci hesabı.
Çıktı aradan.
Bu da abim.
Ben de bugün yarın bugün yarın diyecektim.
Şimdi size ikinci söyleyeceğim şey.
O da hastalanacak. Hastalanınca da bir hafta oluyor.
Kulübüm var.
Dert hastalanmak.
İsterseniz girin.
Hastalanıyor Benimki de elim kulağında.
Kulübüm bu. İster herkese açık, isteyen girsin.
Bugün atlattık ya, boş ver zaten.
Aile dostu açık, katılım.
Çok acıdı mı dedim.
Bayramlık yazın o kadar.
Bacakları daha çok
B büyük. Han var.
Uzamışsa çünkü bacakları ondan.
O benim abim.
Bacakları uzamıştı.
Abimin hesabında işte çıkanları size görüyorsunuz.
Bacakları siz ne zaman aldırdın? 2 ay falan oldu.
Bibisi var. Çok karakteri max.
İyi, çıkıyor kız 2 ayda.
Abimin 8 bitini max atlamış. Çok şey var.
2 ay oldu herhalde ya.
Ben bunları görüyorum. O Search Value'si var.
Irmak ne zaman şey yapmıştı?
Ember var.
Masanın içine girmişti?
Mısır var. Sansı var. Arkadaşlar çok şey var abimin.
Ha, o zaman mı aldırdınız? Gene 2 aydan fazla.
Şimdi üye başkan. Bu ırmak buranın başkanı.
2 aydan fazla. Mayıs, Haziran'da sen Nisan.
Bu diğer ırmak.
Hı hı.
İşte arkadaşlar böyle bir şeyim var.
Haziran'da girmişti.
İsterseniz açıklamalara yazın.
Evet. Yok, oradan kaldı da o yüzden.
Bayramlık sadece B büyük. Dostluk var, kötü söz yok dedim.
Çıkarmaz mı? Çıkarmaz.
Arkadaşım dedi. Yani isterseniz girin siz de benim gibi.
Giydireyim. Ama benimki takılmıyor hiç oturuşunda.
Elmasım çok yok biliyorum.
Ne güzel. Uzamış uzamamış da onlara takılmıyor artık.
Karakterleri bence yükseltmeyin. Yükseltince çok şey çıkıyor.
Çok takıntılı değil.
Aksesuar.
Olmadığı halde takılıyor.
Yok, takıntılı değil öyle.
Bekçi Bibi'yi sevdiniz mi bilmiyorum. Ben de Bibi'nin aynısı.
Takıntılı değil ama o da işte iş yani.
Hiçbir şey farklı değil. Saçı aynı.
Aman çok iyi oldu gitti Evet.
Saçı gerçekten aynı. Yani şu Bibi ile kıyaslarsak saçı aynı.
Artık birlikte giderler. Zeynep de kız temiz alıyor, kirli alıyor.
Birkaç tane aksesuarları farklı.
Ya en azından kafan kalmıyor yani.
Yani kulağındaki küpeleri rengi şimdi gördüm beyaz.
Sen söyle bana dedi de ben hemen kartuşunu koyayım dedi Öykü'nün dedi.
Kıyafeti değişik o kadar. Yani çok güzel değil.
Hepsinin kartuşlarını ayırıyor ya.
Yani çok güzel değil benim için.
O da iyi oldu. Evet. Biz ne yaptık bilmiyorum.
Şimdi size göstereceğim Robo Mike.
Yok, o üzerine yazıyor. Üzerine yazıyor.
Turtacı Barley. Mortis sahilde ben de bu bana göre aynı bir karakter gibi.
Gitmeyen bir şey olmaz ki. Dedi hemen Öykü'nün kartuşunu atın dedi ısındırmaya dedi.
Şimdi arkadaşlar arkadaşım Irmak'a bağlanıyoruz.
Dedi arkadaşını almış dedi. Duygu aldı, Öykü almış dedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, ben dedim ya Öykü'yü 6'da yolluyorum, 6'da yollama dedi.
Kıvanç zaten hesabımı göstermiş. Birazcık ezeyim ama Edgar ve Gale benim için çok güzel bir şey.
Niye yollamayayım dedim. Kız senin arkadaş geliyor ya dedi.
Kıvanç'ın kanalı yeni açıldı.
Aa öyle mi dedim. Dur o zaman.
Kıvanç Özşen diye yazabilirsiniz.
Evet, ilk bu arada.
Geliyor
İlk
İlk bu.
dedim, onlarla geliyor dedim.
video.
Evet.
Dur o zaman Öykü'nün.
Arkadaşım kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Duygu ne ısırıyor biliyor musun?
Arkadaşlar bu arada aile dostuyuz ya.
Camları açıyoruz ya. Küçük minik sinek mi giriyor, bir şey mi giriyor, bir şeyler giriyor.
İsterseniz şey yapabilirsiniz. İsterseniz kulübe arkadaş oluruz.
Benim de olmuyor yavrum.
Arkadaş isteğinizi kabul ederim.
Bak benim yatak odası açık.
Oyuna çok giren bir insanım.
Yemek pişiyor evde Duygu.
Oyun böyle. Bir tane kendi haritalarımı da kurdum.
Yani şimdi yemek pişti. Şimdi yatak odasını açtım.
Geri almam lazım.
Yavuz'unkini açtım balkonda da.
Arkadaşlar bu arada ben bunu hiç çok anlamıyorum.
Şimdi burayı açtım, balkonu açtım. Minik minik küçük küçük sinek de değil.
Nedense bunlar yasaklıyor oyun. Çok yasaklıyor ama hiç anlamıyorum.
Irmağın yanağına bak hep.
Öykünün de yanağı öyle olmuş.
Sivilce gibi yemişler
Şu Öykünün yanakları şuraları.
Arkadaşlar bu arada Kıvanç'cığım, Brawl Stars'da oynamayanlar için ne tavsiye ediyorsun?
Oynamasını <laughs> düzenliyorum şimdi biraz.
Sırtını neyin yıkarım sen kız
Arkadaşlar bu arada gerçekten güzel bir oyun.
Sen ara yağları fırçala.
Yani çok güzel karakterler var.
Ama genelde mega kutudan hep karakter çıkar ama arkadaşlar mesela 6 yazdı, yani çok bir zaman karakter çıktı, sonra bayağı bir karakter çıkarmıyor, sonra çıkarıyor.
Kızın boy kaldı, kadının üç çocuk. Bir tane de bunun dört. Üç tane miydi kadının? Ben de boy boy. Ha işte daha nereye şey yapsın? Ancak birbirlerine dalarlar. Bir de havuz, denizde git gel toparla Efe'yle.
Arkadaşlar bu çok normal. Gerçekten çok normal.
Niye?
Oyun bir zamanda çok şey çıkaracak. Çünkü o zamanda Supercell bir zaman artık sıkılacak.
He. Sen neredeydin ki o gün?
İptal demeyin, kaydetme. Harita kaydet çık.
Kayınvaliden değil miydi? He, cuma.
Yanlış basmayın.
Cuma mı?
Şimdi arkadaşlar bir maç yapacağım ve bugünü belki bitiririm.
He.
Search'e gireyim hadi. Hiç oynamayanlar arkadaşlarımız için. Ben bugün tek hesaplaşma istiyorum.
Arkadaşlar bu arada yoruma en sevdiğiniz karakteri yazın.
Sonra onunla gerçekten oynayacağım. İstediğiniz görevleri de yaparım. Oyun güncellerinde haber de <laughs> verebilirsiniz. Bazen haberleri ben göremeyebiliyorum.
Yok ya sen giderken gittim Türkan da mı demedin?
Şimdi ilk maçımıza girdik. Ve ilk videomuza girdik. Şimdi vuralım.
Antalya'ya gittin mi?
Vuralım.
Arkadaşlar bu arada arkadaki seslerden özür dileriz.
Evet, birazcık geliyor olabilir.
Tamam.
Ya da çok geliyor olabilir. Şimdi arkadaşlar ilk arkadaşımızı kestik. Evet, o Shelly. Şimdi arkamızda bir Shelly var.
Ya şimdi kardeş gibi olduğunuz için, arkadaş gibi değil de kardeş gibi olduğunuz için bir de şimdi onun çok büyük bir şeyi de yok.
Şimdi arkadaşımıza fake attık ve onu öldürdük. İyi. Bir kişiyle kesmeye başladık.
Sen yani çok daha iç içesiniz.
Arkadaşlar bu arada çılgınca isterseniz çılgınca da yapabilirim.
Bekler. Sen de ondan beklersin, o da senden bekler.
Evet arkadaşlar, bir gün yüzümüzü göstereceğiz mi yoksa?
Kardeş gibi olduğunuz için.
Olur, gösteririz bir gün. Bir gün aile... İşte böyle şeyler çok normal.
Ama arkadaşlar birazcık bekleyin yüzümüzü göstermek için.
Hoşça kal.
Evet.
Tamam telefonda.
İsterseniz şey de yapabiliriz. Canlı konuşma, sorunlarınızı giderme gibi.
Evet. Ama YouTube 1000 abone olduğunda canlıya izin veriyor.
Evet. O yüzden dediğimiz gibi lütfen beğenmeyi unutmayın.
Onlar da mı?
Biz siz de bu videoyu çok sevmişseniz size bize şeyini gönderebilirsiniz.
Anam bu da nereye gidiyorsa hep kalabalık ya.
Bize sizin kanalınız varsa abone olmaktan hiç üzülmeyiz. Mutlu oluruz. Şimdi
Oteldekilerinde oğlum var, kızlarım var.
arkadaşlar son kez de Spike'la bir gireceğim ve bitireceğim bugünümü.
Aa ana.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars challenge'ları da yapacağız.
Ondan
Çok yapılacak gerçekten.
Evet, ne var ya?
Brawl Stars olimpiyatları da yapacağız.
Evet, bu arada güncellenecek arkadaşlar oyun. Güncellendiğinde çok şey gelecek.
Ha, o müsait değildir.
Voleybol, basketbol, yani çok şey gelecek.
Ama o da müsait olsun iki dakikalığına. Hayır hayır, o da iki dakikalığına.
İsterseniz onları da söyleyin, birlikte oynayabiliriz.
Hayır hayır, o da iki dakikalığına müsait olsun.
Yani benim için hiçbir sorunum yok.
Onun bir tane var sonuçta. Bir hafta mı kalacak?
İsterseniz gerçekten oynayabiliriz.
Ama ev sonuçta istediği saatte de gelir.
Olimpiyatlar derken her şeyi sıralayacağız. Mesela atıyorum Nita, Shelly gibi. Onların koşu hızlarını birinci, ikinci gibi yapacağız. Yapmayı düşünüyoruz yani.
Ben gerçekten düşünüyorum. Haklı arkadaşım Irmak.
Giriyorlardı valla.
Oyuna başladık. Tamam. Şimdi ölebilirim ya da ölmeyebilirim.
Antalya'da
Arkadaşlar bu arada benim ve kuzenimin kanalı Mor Pandalar.
Antalya'da
Ona da abone olursanız çok seviniriz.
bebek de artık 2 yaşına geldi.
Evet, şimdi arkadaşlar işim bitebilir ya da oyunu kazanabilirim ya da ölebilirim, ölebileceğim. Şimdi ölme ihtimalim çok var.
Arkadaşlar bu arada size bir şey anlatmak istiyorum. Çok konuşuyorum, kusura bakmayın ama Spike Kıvanç'a çok da oyunu neredeyse yeni indirdiğinde çıktı. Çok şanslı bir çocuk.
Arkadaşlar 700 kupada çıkardım.
Nimet değil.
Nasılsa gerçekten arkadaşlar ballıyım. 700 kupada çıkardım.
Yani o kadar şanslı bir çocuk ki. Benim en güzel karakterlerim sadece Gale ve Edgar, bu kadar.
Arkadaşlar çevirdim. Gerçekten de çevirdim. Gerçekten çok iyiydim.
Arkadaşlar
Herkesi yendim. Bu seferlik bu kadar.
videomuzu beğenmeyi,
Unutmayın.
abone de olun. Bizi çok mutlu edersiniz Kıvanç'ın kanalını yani.
Evet arkadaşlar, gerçekten her şey için çok teşekkürler. Beğenme butonunu kırın. Gerçekten kırın. Bu arada Roblox'ta da bilginiz varsa yorumlara yazın. İstediğiniz oyunda oynayabiliriz.
Evet, Roblox videoları da yapabiliriz.
Roblox'ta çok seviyorum. Şimdi son sorumu soracağım ve bugünü bitireceğiz. Daryl'ı sevdiniz mi? Bu kostümünü gerçekten yorumlara yazın. Bence güzel bir kostüm. Her şeyi güzel ama atışları değişik.
Şu elmas
Şu çıktı bu arada. O beleşe çıkıyordu.
atışları şeye benziyor ya. Bull'a benziyor. Bull'un tıpatıp aynısı.
Aynısı bence. Bu arada şuna da bir yorum söyleyeyim artık. Ben bunu hiç sevmedim.
Ben buzumu. Ben sevdim.
Nedeni söyleyeyim arkadaşlar. Söylüyorum nedenini. Nedeni karakter Rosa'ya benzemiyor mu?
Benziyor.
Ay bak o bağlantı tamam arkadaşlar biraz anlamsız geldi de Rosa şeyi de.
Yani Squeak'i çok daha tercih ederim.
Rosa ile aynı vuruşları bana biraz aynı gibi geliyor. Rosa gibi onun menzili falan.
Siz deneyin işte bunun farkı görmek istiyorsanız.
Evet. Şu kostümü de sevmişseniz güzeldir. Ben çok sevmedim bu kostümü.
Ben sevdim, bence güzel. Çok rock.
Köpek var.
Ama gözü çok itici.
Evet, ona hak veriyorum. Şimdi köpeğini bir görmeye çalışacağım. Bakayım köpeğini gösteriyor mu? Göstermiyor galiba. Köpeğini çok sevmiş.
Arkadaşlar videomuzu beğenin.
Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Sevmiyor muydu hiç?
Öyle baklavaydı bilmem neydi.